Bu sesler de ne? Neler oluyor? Eymen bu ne? Eymen ne yapıyor? Eymen bu köpek ne? Baba dışarıda o köpeği gördüm. Parktaki ağacın kenarında öyle yatıyordu. Çok üzgün duruyordu. Onu azıcık sevdim. Beni çok sevdi. Ben de onu bırakmak istemedim. Eve getirdim. Eymen'cim bu yaptığın şey çok güzel ama evde bu köpeğe bakamayız. Aha, benim bir fikrim geldi. Annene ve ablalarına söyle ki buraya gelsin. Burada beni bir saate kadar bekleyin. Tamam baba. Of of çok yoruldum. Of Eymen. Sıkıldım, patlayacağım birazdan. Babam nerede kaldı? Bu ne sürprizi? Bilmiyorum çocuklar ama birazdan gelir. Anne, kapı çaldı. Tamam çocuklar, ben bakıyorum. Ece sen misin? Çocuklar müjde. Ece abla. Abla. Ece abla. Evet çocuklar, yurtta bizi çok özlemiş. O yüzden artık bizde kalacak Ece ablanız. Ece ablanın sana bir hediyesi var. Bakmak ister misin? Hani hani nerede? Abla, abla neredesin? Eymen'cim buradayım buradayım. Hediyen kapının önünde, ben çok yoruldum. Ben hemen uzanacağım. <laughs> Ee abla, daha daha nasılsın? Ee kardeşim, daha daha nasıl olayım? Abla seni çok özledim. Ben de sizi çok özledim kardeşlerim ve annem. Anne, babam nerede? Ece kızım, babam birazdan gelecek. Baba seni çok özledim. Nerede kaldın? İşte bu sefer babam geldi. Hadi herkes bahçeye gelsin. Ece kızım. Ece kızım seni çok özledim. Hoş geldin. Hoş buldum babacığım. Seni çok özlemişim. Kızım iyi ki gelmişsin. Seni çok özlemiştik. <laughs> Ben de sizi çok özledim babacığım. Anne. Efendim Eymen. Ece abla bana çok güzel bir araba almış. Bakın. Çok güzel duruyor. <laughs> Hemen paketini açmalıyım. <gasps> Kırmızı araba. En sevdiğim. <laughs> Ece Abla çok teşekkür ederim. Bu kocaman bir araba. <laughs> Oo Eymen, hayırlı olsun. Ben buraya bir sürpriz yapmak için gelmiştim. Zaten buraya bir sürpriz gelmiş. Bahçeye gelin. Evet Eymen'cim, sana sürprizim buydu. Bir köpek kulübesi. Artık köpeğin evimizin bahçesinde kalacak. Adını ne koymak istersin Eymen? Hmm, baba adı Köpüş olsun. Bu çok güzel bir isim. İyi ki gelmişim. Yeni şezlong alınmış ve yeni salıncak. <laughs> Anne, bana limonata verir misin? Sağ ol anneciğim, limonata çok güzel olmuş. Rica ederim kızım. İyi ki gelmişsin, seni çok özlemişim. Bey, Eymen nerede? Bilmiyorum ki Ezgi. Harbiden nerede? Bu Eymen nerede? Sakin olun anne baba. Eymen parka gitti. Orada oyun oynuyor. Oh, içimiz, rahatladı.
Oh, içimiz rahatladı.
Merhaba kaplumbağa. Gel beni gezdir kaplumbağa. Ah, kaplumbağa niye beni düşürdü? Kaplumbağa neden saklandı? Yok oldu gitti. Sadece yeşil kaldı. Yeşile dönüştü. Her neyse ben kaydıraktan kayacağım. Aa, çıkarın beni buradan. Çıkarın beni buradan. Sıkıştı. Tamam, sıkışmamışım. Sadece burada takılmışım. Burada bir tane top var. Üç, iki, bir. Gol. Ah, kafama bir şey batıyor. Çöp mü? Niye çöp kutusunda değil? Neden? Neden? En iyisi ben bunu çöpe atayım. İnanamıyorum. Park çöplük olmuş. Bunları hemen çöpe atmalıyım. Eğer bunu da atarsam parkı temizlemiş oluyorum. Park tertemiz oldu. Yuppi. Aa, bir tane çöp kalmış. İşte bunu da attım. Arabalara bayıldım. Ben bunlarla oynayacağım. Çok da tozlanmış. Acaba ne zamandır kullanılmıyor bu araba? Oo, araba bozuk mu? Ah, bu araba hiç beğenmedim. Kafamı acıttı. Kötü araba. Her neyse ben buradan kumdan kale yapacağım. Yaşasın.
Bir, iki, üç, dört. Evet, yaşasın ilk kumdan kale. Bu kalenin adı Eymen'in Sarayı.
Mirror. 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 Mirror.
<laughs> Sarayım, sarayım, sarayım. İnanamıyorum. Bir kedi tarafından ezildi. Hem de araba sürüyordu. <laughs> Çok canım yandı. Olamaz ya. Çok kirlendim. Ne yapacağım ben şimdi?